Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden et ister. Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel, hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel, hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden süt ister. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden ne ister? Hadi gel, hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel, hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim ai.